Dünyadaki en zengin ülkeler intihar, anksiyete, depresyon ve fiziksel acı sayısı en fazla olan ülkelerdir. Ne kadar iyi bir hayatımız varsa bir sürü yemek, bir sürü eğlenceli şeyler, ancak bizi hastalıktan ve acıdan koruyan bir sürü ilaç da vardır. Düpedüz bir çeşit taşma noktasına ulaştık. Şu anda aslında her zamankinden daha acınası haldeyiz. Peki neden? 100 yıl içerisinde yapılan sinir bilimdeki çoğu bulgulardan biri, zevk ve acının eş konumlu olduklarını, yani zevki işleyen beynin aynı bölümlerinin ayrıca acıyı da işlediğini ve terazinin zıt tarafları gibi çalıştıklarını gösterdi. Yani zevk verici, takviye edici veya memnun edici bir şey yaptığımızda bu denge zevk bölümünü etkiler. Parmağımızı kesmek gibi can sıkıcı bir şey deneyimlediğimizde ise acı bölümünü etkiler. Fakat bu dengeyi yöneten baskın kurallardan biri de bunun eşit seviyede kalmak istemesidir. Zevk bölümünde de acı bölümünde de çok uzun süre eğik şekilde kalmak istemeyiz. Yani aslında beyin dengeyi veya sinir bilimcilerin öz denge olarak adlandırdıkları şeyi yeniden sağlamak için çalışır. Bu yalnızca bizim kendi psikolojik semptomlarımızla ilgili değil, ayrıca öz dengeyi kurmak için evrendeki biyolojik zorunluluklardandır. Ve nötrlükten sapma stresin bir biçimidir. Gerçek şu ki biyologlar stresi her iki yönden sapma olarak tanımlar ve bu tam anlamıyla çok büyük bir önem arz eder. Modern hayattaki temel sorunlardan bir tanesi zevkli çok fazla madde ve davranışların olmasıdır. Ve bu da bizi aslında çok fazla strese sokuyor. Bu gerçekten önemli bir durum. Zevk veren bir şey yaptığımızda video oyunu oynamak, çikolata yemek gibi. Yaptığımız şey terazinin zevk bölümüne eğdirmemizdir. Ve beynimizdeki ödül sistemi dopamin salınımını uyarmaktadır ki bu da 1000 yıldır değişmeyen beynin çok eski, filogenetik olarak korunmuş kısmıdır. Ve bu kertenkele gibi diğer hayvanlarda da aynıdır. Ki bazen bu yüzden buna sürüngen beyin denir. Ve bu kısım yine zevke yanaşmamızı ve acıdan uzaklaşmamızı sağlayan bölümdür. Fakat önemli olan şudur. Terazinin ağır basan zevk bölümünden sonra beynin dengeyi veya homeostaziyi yeniden kurması, bunu bir ileri seviyeye götürmek için değil, acı bölümünü eşit ve zıt miktarda doğrultmak içindir. Ve buna karşıt süreç reaksiyonu adı verilir. Dengeyi severler. Bu yüzden eşit ve zıt miktarda diğer tarafa eğilene kadar kalmaya devam ederler. İşte tam da bu anda bir kere daha video oyunu oynamak, bir parça daha çikolata yemek isteriz. Çünkü bu daha fazlasına ulaşmak için güçlü bir fizyolojik dürtüdür. Beklediğimizde ve gremlinler gittiğinde bu his geçer ve homeostazi yeniden kurulur ve homeostazinin eski konumuna gelmesini isteriz. Potansiyel tehlikelerin ve üzücü şeylerin farkındadır. Bu yüzden onlardan kaçmayı biliriz. Ancak bu gremlinlerin gitmesini beklemek yerine bir parça daha çikolata yediğimizde veya başka bir video oyunu oynadığımızda ne olduğuna bir bakalım.
Bu dengenin bir diğer büyük kuralı ise aynı veya benzer uyarıcılara tekrar tekrar maruz kaldıkça bu ilk yanıt daha da zayıflar ve kısalır. Bir sonraki yanıt ise daha güçlü ve daha uzun olur. Öyleyse daha güçlü gremlinlere ihtiyacımız olur, değil mi? Nöronlarımızın dışında kalan dopamin reseptörlerini alıyoruz ve onları nöronlara rezorbe ediyoruz. Hepsi dopamin içerisine bu büyük bolusu yerleştirmenin bir yolu. Fakat en nihayetinde karşı süreç daha güçlü ve daha uzundur. Yani dengenin acı bölümünde daha kısa ve daha zayıf halden daha güçlü ve daha uzun hale geliriz. Bu, içine girdiğimiz bir tür temel paradoks veya kısır döngüdür. Ufak bir dopamin kırıntısı bile salgılamayan, aksine tamamen büyük bir bolustan oluşan ilaçlara oldukça yaygın erişim sağlayabildiğimiz bir dünyada yaşıyorsak eğer, yani terazinin Z kısmının baskın gelmesini sağlayacak milyonlarca şey ile çevriliysek eğer ve bunlar her an, her gün etrafımızı kuşatmış durumdaysa, zamanla beyin ödül sistemimizi ilkel beynimizin başa çıkabileceğinden çok daha fazla bir dopaminle ödül sistemimizi bombardıman ederiz. Ve sonuç olarak da bu odayı doldurmak için dengenin acı bölümündeki yeterli gremlinler elde edemeyiz. Ve eğer normal mekanizmaları kullanarak bunları halledemezsek bu ayar noktamızı değiştirir. Bunu kullanmadığımızda endişe içindeyizdir ve herhangi bir bağımlılık yaratan maddelerden çekilmenin evrensel semptomlarını yaşarız. Anksiyete, asabiyet, uykusuzluk, huzursuzluk çekeriz ve canımız ilaç almak ister. Bugün tüm dünyadaki depresyon ve anksiyete oranına baktığımızda bu temel bir problemdir. İntihar oranları ve fiziksel acı birdenbire artar. Dünyadaki en zengin ülkeler intihar, anksiyete, depresyon ve fiziksel acı sayısı en fazla olan ülkelerdir. Ve bu birçok farklı ölçülerle, anket dönüşümleriyle ve çeşitli türden bilimsel çalışmalarla ölçülmüştür. O yüzden iyi bir hayat oluşturacağını düşündüğümüz, ideal şeylere sahip olduğumuz çok tuhaf şeyler dönüyor, değil mi? Bir sürü yemek, bir sürü eğlenceli şey, bizi hastalıktan ve acıdan koruyan bir sürü ilaç. Aslında düpedüz bir çeşit taşma noktasına ulaştık. Şu anda aslında her zamankinden daha acınası haldeyiz. Peki neden? Aslında zevk ve acı dengesi bunu açıklıyor. Çünkü ilkel beyinlerimiz aslında kolay, hiper uygun olan dünyayla bağlantılı değil. Sonuç olarak da iyi hissettiren şeylere çıkan yolda acı çekiyoruz. Yapmamız gereken ilk şey ise bütün iyi hissettiren madde ve davranışları azaltmak. En azından yeterince uzun süre dopamin orucunu denemek. Dopamin kaynağınız neyse yeterince uzun süre kesmek bu duruma olumlu etki edebilir. Zevke yaklaşmak ve acıdan kaçınmayla bütünleşmişiz ve bu da dopamin ödül sistemimizin tam temelinde. Dopamin yalnızca ödül değildir. Ayrıca motivasyonun istenmesidir ve bu göreceli dopamindir. Yani dopamin, motivasyonsal döngünün tam ortasında bulunan kuvvetli temelin ya altında ya da üstündedir. Ve tüm bu anlatılanlar aslında sosyal medyanın, dizilerin Fast food yiyeceklerin, bilgisayar oyunlarının, sizi sürekli daha fazlasını tüketmeye iten her şeyin normalden çok daha fazla tüketilmesinden kaynaklanıyor. Ve bunun çözümü ise yine sizin elinizde. Bu videoyu yararlı buldunuz mu? O halde kanaldaki diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Hoşunuza giderse abone olup zil butonuna da mutlaka basın. İzlediğiniz için teşekkürler.